Hoş geldiniz Saliha Hanım.
Hoş bulduk Şamil Bey.
Buyurun.
Teşekkürler.
Yemekten önce biraz dinlenmek ister misiniz?
Evet, iyi olur.
Buraya kadar sizi yormamı kabalığıma vermeyin lütfen. Ben biraz...
Farkındayım. Ortalıkta görünmeyi pek sevmiyorsunuz. Kardeşim ziyaretinize geldiği gece hangi koltuğa oturmuştu?
Şuna.
O zaman ben şöyle geçeyim. Bakmayın öyle. Herkesin batıl inançları vardır.
Cinayet sebebi belli mi komiserim?
Hayır.
Kan davası olabilir mi?
Bilmiyoruz.
Ya da siyasi bir yanı?
Amma zorladın Esin ya. Bilmiyoruz işte, ne diyeyim yani? Kafadan mı sallayayım?
Bilsen söylerdin sanki de.
Bazı ciddi yatırımlara başlamak üzereyim. Büyük yatırımlara. Şehrin çehresi değişecek. 700 kişiye istihdam, onların ailesi. Binlerce insanın geçim kaynağı.
Bu aşamada itibar kaybetmek işinize gelmez.
Doğru.
İtibarınıza bu kadar düşkünseniz Şamil Bey, Haydar gibi ipten kazıktan kurtulma adamların sizin gibi...
Ne işi var yanımda?
Hı hı.
Haklısınız. Utanç verici.
Benimle ilgili planlarınız nedir?
Basınla ilişkilerimin iyi olmasını istiyorum.
Sizin durumunuzda biri için bunun anlamı...
Basını satın almak mı? Hayır, bunu yapmam.
Sebep?
Aynı malı niye iki defa satın alayım ki?
Salih size borcunu ödemişti. Öyle demiştiniz.
Tabii ki ödedim.
Hem de son kuruşuna kadar. Karşılığında her şeyini bana ipotek ederek ödedi. Gazete binanız, matbaa, aklınıza ne gelirse. Büronuzda oturduğunuz koltuğun bile gerçek sahibiyim. Anlatabildim değil mi Saliha Hanım?